Olup, her zaman bekleyecek. 18 şu anda ıstırap içti. Uskumru, devre, kutra, somom, Bunlar bazı ya. Bunlar geliyor az da olsa bir şeyler geliyor yani. Orta boy barbunya 100 lira. Mezgit 70 lira, orta boy mezgit. Usumu var 70 lira. Ee, İsterk balığı var. İriniğine göre değişiyor. 100 lirayla 80 lira arasında. çuk var 150 lira. Ramazanda aksine evet, evet. balık fiyatları düşer. Ee, zaten sezonun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, Nisanın 15'i gibi sezonumuz bitiyor balık sezonu. Ramazanda tabii ki balığın durumuna bağlı yani. Aynı seviyelerde de sayabilir, düşebilir de bol olursa ama bolluk beklemiyoruz tabi. Vallahi Nisan 15'inde zaten yasak başlıyor. Şu anki duruma bakarsan yani Ramazan'daki durum e, iş durumuna bağlı. İş olursa dükkanımızı açarız. iş olmazsa piyasalar zaten çok durdu şu anda. İş olmazsa bizde kapatırız girme geliyor. Bir dükkan açmak, Bismillah kapıyı açtığın zaman işçilerle beraber 2000 lirayı buluyor. Tabii bizler de bu durumdan zorlanıyoruz. Balık az olduğu zaman yeri geldiği zaman e, balık olmadığınday ki 2-3 gün dükkanlarımızı kapatıyoruz. Maliyetler çok yüksek. Bizleri de kurtarmıyor tabii ki. Këmë në zëndë dëvamë në dëjarë. Kështë të dhëmë për nuk ta. Këta në shumë dhe këta në shumë